Saat gecenin 3'ü ve gram uykum yok. Karalamak dışında başka seçeneğim kalmadı. Sen sus ve vaazımı dinle. Bu sana son terapi. Birazdan göreceksin içimdeki sert çocukları. Biraz geride kaldı aklım. İkinci hip hop melodisi var tabii bir planım. Hatta B planım. Okulda normal biriyim. Sokakta bir şımarık. Bak nasıl olmuş şarkım. Ben bu olayı kaptım. Siyah paltom, siyah eldiven, siyah bandanam. Bu tarzda sokakta görürsen yanına yaklaşma. Orta boylu rap yapmaya çalışan bir büyük velet. Ben buyum, istersen arada bir ceplerini kontrol et. Arkadaşlarla aram kötü, sadece bir kısmıyla. Sadece metotla kavga etmedim hiç şu ana kadar. Önünde seçenekler var. Ya dinle ya ikile. Orası senin kararın. Yok zorla iteleme.